Merhabalar hepinize. Benim adım Matthew Brett ve bu videoda sizlere Candida ve Candida diyeti konusunda en sık sorulan bazı soruların cevaplarını vereceğim. Bu videoda 5 tane en çok ve en önemli olduğunu düşündüğüm bazı sorulara bakacağım. Bu videoda bakacağım 5 soru Instagram'dan bana çok fazla gelen sorular olduğu için bunlara bakacağım. Bunun dışında sorular olursa gelecekte bu video için ikinci bir parça yapabilirim. Şimdi Candida ve Candida diyeti konusunda en çok aldığım soru, bana mesaj atan neredeyse herkesin sorduğu bir soru var. O da probiyotik kullanmalı mıyım? Probiyotik dediğimiz şey canlı bakteriler. Bunları hap şeklinde alıyoruz ve bağırsak mikrobiyomumuzda yerleşmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şimdi Candida diyetinde probiyotiğin şöyle bir sıkıntısı var. Probiyotik almak mantığa göre Candida durumunda çok faydalı olacak olan bir şey. Çünkü Candida bağırsak mikrobiyomunda artış göstermişse bunun sebeplerinden bir tanesi yararlı bakterilerde bir azalma olmuş olmasıdır. Mantıken buna göre o yararlı bakterileri hap olarak alırsak Candida azalacaktır. Ama olay maalesef ki bu kadar basit değil. Çünkü çok fazla Candida artışınız varsa ve mikrobiyomunuz artık Candida tarafından ele geçirilmiş haldeyse probiyotik almak yan etkilere sebep olabiliyor. Ve bu yan etkiler gerçekten çok ciddi yan etkiler olabiliyorlar. Candida'nın genel olarak vücudu zehirlediğini biliyoruz. Yani bağırsakta artış göstermişse vücudumuzu durmadan zehirliyor. Ve zaten bizi hasta yapan şey bu Candida durumunda. Ama şunun da farkında olmalıyız. Candida ölürken de bizi zehirliyor ve hatta ölürken yaşam halinde olduğundan çok daha fazla zehirliyor. Yani gidip de bağırsağımızdaki tüm kandidayı bir anda öldürmeye çalışırsak o zaman vücudumuzda çok büyük bir zehirlenme gerçekleşiyor. Ve bu zehirlenmeyi vücudumuzdaki detoks organları kontrol altına almaya çalışıyorlar tabii ki. Candida diyetiyle ilerlersek, yani uzun bir süre için Candida diyetini yaptıktan sonra probiyotik kullanırsak Candida miktarı bağırsakta, mikrobiyomda zaten azalmış olacağı için bu zehirlenme durumu çok daha kontrollü bir şekilde olmuş oluyor. Yani yapmaya çalıştığımız şey şu olmalı. Öncelikle diyetle kandidayı azaltalım. Ondan sonra kalan kandidayı öldürerek iyice azaltmaya çalışalım. Bu dönemde işte probiyotik kullanmamız lazım. Ama diyete ilk başladığınızda ve büyük ihtimalle diyetin ilk 6 ayı gibi bir süre için bana sorarsanız probiyotik kullanmanız yanlış. Çünkü bu zehirlenme olayı gerçekten çok ciddi derecede rahatsızlık veren bir şey. Bu olayı anlatmak için zaten bana sorulan ikinci bir soruya gelmek istiyorum. O da die off, yani Herxheimer reaksiyonu dediğimiz şey. Herxheimer reaksiyonu ve die off bu kandidanın ölürken vücudumuzda yarattığı aşırı dengesizlik. Yani bir anda çok fazla kandidanın ölmesiyle Karaciğerimize çok büyük bir yük binmiş oluyor. Çünkü toksinler oluşuyor vücutta ve karaciğer bunu kontrol edemediği için vücudumuzda rahatsızlık oluşuyor. Bu aslında çok fazla alkol alındığında oluşan sarhoşluğa benzeyen bir şey. Yani az miktarda alkol içtiğimizde vücut o alkolü atabiliyor. Bunu karaciğer yapıyor. Ama bir anda mesela birisi çok fazla alkol alırsa sarhoş olmasının sebebi karaciğerin o vücuda giren alkolü zamanında kontrol altına alamaması. O yüzden vücutta bir birikim oluşuyor ve vücudun farklı yerlerinde sarhoşluğu yaratan bazı tepkiler oluşuyor. Kandida'nın ölmesiyle beraber oluşan durum da aslında buna biraz benziyor. Kandida'nın ölmesiyle oluşan Herxheimer reaksiyonu, yani die-off durumunda nasıl semptomlar oluşuyor diye soracak olursanız, bunun en önemli göstergesi çok ciddi bir telaş ve korku hissi. Yani gerçekten de bu Herxheimer reaksiyonunu ciddi bir şekilde yaşayan bir insan ölecekmiş gibi hissediyor kendisini duygusal olarak ve vücudu da yorgunluk olarak bu tür bir duruma giriyor. Bu yüzden Herxheimer reaksiyonun gerçekleşmemesi için yapmamız gereken şey öncelikle diyetimizi düzene alarak kandida diyetini 6 ay ve hatta daha uzun bir süre için uygulayarak kandidayı azaltacağız ve ondan sonra sadece probiyotik kullanmayı veya anti mantar, antifungal kullanmayı düşünmemiz gerekli. Üçüncü soru kandida diyetiyle alakalı bana en çok gelen sorulardan bir tanesi. O da meyve yemeli miyim? Yani kandida diyetinde zaten biliyoruz ki en önemli şey, en orta nokta şeker yasak. Tamamıyla yasak. Yani hiçbir şekilde şeker almamaya çalışmamız gerekiyor kandida diyetini yapmak için. Çünkü şeker kandidayı en çok besleyen şey ve maalesef ki bu olay meyve için de geçerli. Çünkü tüm meyvelerin içinde belli bir miktarda şeker bulunuyor. Mesela bir meyveyi sebzeyle kıyaslayacak olursanız sebzelerde de şeker var. Yediğimiz birçok yemekte aslında farkında olmamamıza rağmen şeker var ama sebzede çok az. Mesela bir domates veya salatalık gibi bir şeyde bulunacak olan şeker kandidayı etkileyecek kadar olmadığı için sıkıntı değil ama meyvede bulunan şeker, özellikle çok fazla meyve yersek ve daha şekerli olan meyveleri yersek o zaman kandidayı negatif bir şekilde etkileyebilir. Yani kandidayı kontrol altına almaya çalışıyorsanız meyve yemek kendinizi ve diyetinizi sabote etmek olabilir. O yüzden bence risk almamak en iyisi. Yani meyve yiyip de kandidadan kurtulan insanlar var mı diye sorarsanız var ve bu tür insanları internette gördüğüm oldu. Ama çoğu insan için geçerli olan şey şu: kandidayı kontrol etmek istiyorsanız ve bunu hızlı bir şekilde yapmak istiyorsanız meyveyi kesmek çok daha yararlı olacaktır. Dördüncü sorumuza bakacak olursak, dördüncü soru gerçekten çok önemli bir soru. Bana en çok gelen sorulardan bir tanesi ve insanlar için en büyük telaş yaratan sorulardan bir tanesi. O da kandida diyetini ne kadar uzun bir süre uygulamalıyım?
Yani ne kadar uzun bir süreden sonra kendimi daha iyi hissetmeye başlayacağım ve ne kadar uzun bir süreden sonra tekrar eski halimde olduğu gibi yemek yemeye başlayabilirim sorusu. Bu sorunun içinde aslında birkaç farklı önemli şey var. Bunlardan birincisi şu: Kandida diyetinin ne kadar uzun süre uygulanacağı kişiden kişiye değişen bir şey. Yani benim için almış olduğu süre ve sizin için alacağı süre illaki aynı olacak diye bir şey yok. Bu sürenin neye göre olduğunu soracak olursanız birkaç faktör var. Bunlar arasında en önemlisi ne kadar hasta oldunuz. Yani bağırsak mikrobiyomunuzda ne kadar kandida artışı var. Benim durumumda gerçekten çok ciddi bir hastalık oluşmuştu artık kandida sebebiyle. O da kronik yorgunluk sendromuydu. Ben neredeyse yatalak durumdaydım. Yani artık hayatı yaşayamayacak kadar hastaydım. Ve o durumdan çıkmam yaklaşık 12 ay gibi bir süre aldı. Ve 12 aydan sonra ancak yavaş yavaş diyetimi değiştirmeye başlayabildim. Oysa ki bazı başka insanlarda gördüğüm şey diyetin çok daha kısa bir süre içerisinde kandidayı kontrol altına alması. Mesela bir arkadaşıma örnek verebilirim. O kandida sorunu olduğunu öğrendi ve sonra onunla konuşmaya başladım bu konuda. Ne yapması gerektiğini söyledim, diyeti uygulaması gerektiğini söyledim. Ondaki semptomlar benim kadar ağır değildi. Bir derece bağırsak semptomları vardı. Aynı zamanda böbrekle alakalı bazı semptomları vardı. Ama benim gibi yatalak ve yani hayatı yaşayamayacak derecede hasta değildi. Yine işe gidiyordu, yapması gerekenleri yapıyordu. Ve onun için diyet yaklaşık 2-3 ay gibi bir süre aldı. Ondan sonra kendisini daha iyi hissetmeye başladı. Yani sizin durumunuzda verebileceğim en iyi öneri şudur. Diyetin ne kadar uzun süreceği konusunda çok fazla düşünmemeye çalışın. Çünkü bunu düşündükçe insanda telaş ve kaygı oluşuyor ve telaş ve kaygı içerisinde bulunan bir vücut iyileşmeye meyilli olan bir vücut değildir. O yüzden yapmanız gereken şey diyeti %100 uygulayın ve iyileşeceğinize inanın. Ne kadar uzun sürdüğünü çok düşünmeyin. Çünkü bunu ne kadar çok düşünürseniz o kadar yavaşlatacaksınız kendi iyileşmenizi. Beşinci sorumuza gelecek olursak o da medikal doktorlar hakkında. Bana mesaj atan insanlarda çok gördüğüm bir şey, doktora gittiklerini fark ediyorum ve genellikle doktorlar onlara çok fazla yardımcı olamıyorlar. Bunun yanında aynı zamanda bana mesaj atıp da benden öneriler almanın yanında medikal tıp doktorlarına gitmeli miyim sorusunu soranlar oluyor. Bu konuda söylemem gereken şey şu: hasta hissediyorsanız ve ciddi bir durumunuz olduğunu düşünüyorsanız öncelikle medikal tıp doktoruna gidip onların yapabileceği bir şey var mı diye bakmanız gerekli. Ama bunu yaparken dikkatli olun. Çünkü bazı durumlarda, özellikle kandida gibi kronik hastalık durumlarında önerdikleri şeyler yardımcı olmayabilir. Bunun için şöyle bir örnek vereceğim. Biraz önce verdiğim bir arkadaşımın örneği vardı. Kandidası olan bir arkadaşım. O medikal tıp doktorlarına gitmişti zaten bir sorunu olduğu için. Yani tek bildiği bende bir sorun var, ne yapmalıyım?
Doktora gitmeliyim. Doktora gitti ve doktor ona şansına onda kandida olduğunu söyledi. Ama doktor bunu yaptıktan sonra ona antibiyotik vermek istedi. Bu arkadaşım sonra bana anlattı bunu ve ona önerdiğim şey şu oldu. Antibiyotik kullanmamak en iyisi olur. Çünkü antibiyotik genellikle kandidaya sebep olan şeylerden bir tanesi. Onun yerine diyeti uygula, sonra zamanla belki probiyotik kullanabilirsin falan gibi konuştum. Ve şimdi o arkadaşım eskisi gibi hasta değil, çok daha iyi bir durumda ve daha da iyileşeceğini düşünüyorum. O yüzden kandida için medikal tıp doktorlarına gitmek konusunda ancak şunu söyleyebilirim. Korkunuz varsa ve yardımcı olabileceklerini düşünüyorsanız o zaman gidin ve onlara başvurun. En azından bir teşhis belki alabilirsiniz. Ama size antibiyotik önerirlerse antibiyotiğin kandida üzerinde çok kötü bir etkisi olduğunu bilin ve diyetle hareket edin. Çünkü kandida için en önemli şey aslında diyetle başlayan ve uzun bir süreden sonra probiyotik ve antifungalla biten bir olay. Tamam arkadaşlar, bu video için bu kadar. Umarım sizlere faydalı olabilmişimdir. Sizin de bunun gibi sorularınız varsa lütfen bu videonun altına yorum atın veya Instagram'dan isterseniz bana mesaj atabilirsiniz. Ama Instagram'dan mesaj atacaksanız Şifaya Doğru Yol hesabımdan atın ve kendi hesabımdan atmayın. Çünkü yoksa kendi hayatımdaki arkadaşlarımla olan mesajlarla karışıyor. Bana mesaj atarsanız sizlere en kısa zamanda yardımcı olmaya çalışacağım. Ve bundan sonra da çok fazla biriken bazı sorular olursa tekrar bir video daha yapacağım. Bu video için ikinci parça olarak. Şimdilik görüşürüz diyorum.